Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tencerenin kapağında hem Ramazan pidesi hem de bu görmüş olduğunuz küçük sandviç ekmeklerden yapacağım. Belki daha önce Ramazan pidesini gördünüz tencere kapağında ama bu minik somun ekmeklerini ilk defa yapıyorum. Kendim düşündüm, pide nasıl yapılıyorsa o da olur mu diye yaptım ve gerçekten çok güzel oldu. Dokusunu, yumuşaklığını gösterdim öncelikle videoya başlamadan önce. Şimdi bu nefis ekmeği nasıl yapmışım? Hadi gelin yapımını görelim. Öncelikle mayamız için bir su bardağı ılık su, sıcağa yakın bir su ve bir tatlı kaşığı kuru toz mayayı ve 2 tatlı kaşığı toz şekeri bir kabın içine aldım. Güzelce maya çözünene kadar karıştırdım. Şimdi yoğurma kabımın içine toplamda 2,5 su bardağı un ekliyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Mayalı suyu üzerine döküyorum. Güzelce karıştıralım. Şimdi elimle yoğurmaya devam ediyorum. Çok yapışkan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. 2,5 su bardağından fazla un kullanmadım. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 milimlik. Evlerde bulunan klasik su bardağı ölçüleri. Güzelce yoğuralım. Hamuru iyi yoğurmak da çok önemli. Çok güzel yoğuralım. Bakınız çok yapışkan bir hamur. Görüyorsunuzdur kıvamını. Evet, bu şekilde. Şimdi üzerine bir streç film kapatalım ve ılık bir ortamda mayalanması için bekleyelim. Yaklaşık 20 dakika içinde hamur mayalanacaktır. Hamur mayalandı. Tezgaha biraz zeytinyağı döktüm. Yapışkan bir hamur olduğu için fazla un kullanmayacağım artık.
Elimi yağlayarak öncelikle hamurun havasını alalım, maya kokmasın diye. Şöyle bir hafif yoğuralım. Bakınız artık ele de yapışmıyor. Çok güzel kıvamda şahane bir hamur olmuş. Ortadan ikiye böldüm hamuru. Birini Ramazan pidesi olarak düşündüm. Birine de dedim hani böyle pide yapıyorum, acaba somun ekmeği gibi olur mu diye düşündüm, denedim ve gerçekten de sonucu çok beğendim. İsterseniz ince, isterseniz de kalın yapabilirsiniz. Ben öncelikle döküm tencereyi çok iyi ısıtıyorum. Kapağıyla beraber ısıttım. Şöyle bir kasenin içine koydum, ters çevirdim. Kapağı çok ısınık şu anda. Elinizi yakabilirsiniz, dikkatli olun. Güzelce yaydım kapağı. Önce kapağı ıslattım hafif elimle. Sonra hamuru yapıştırdım. Şimdi elimi tekrar ıslatıyorum ve pide formatını vermeye çalışıyorum. Bir fırıncı kadar düzgün yapamasam da bu şekilde baklava dilimi şeklinde yapmaya çalışıyorum. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Dilerseniz çörek otu ve susam da serpiştirebilirsiniz. Sevmiyorsanız serpiştirmek zorunda da değilsiniz. Seveni var, sevmeyeni var çörek otunun ama çok şifalı, denemenizi öneririm. Şimdi tekrar kapağı tencerenin üzerine bıraktım. Bir süre bu şekilde alttan ısınıp hamurun kapağa yapışması için bekliyorum. Bu arada ben diğer hamuru ortadan ikiye böldüm. Böyle küçük somunlar yapmayı düşünüyorum. En azından bugün denemek istedim. Beğenirsem ileride tekrar da yapabilirim bu şekilde. Katlayarak gösterdiğim şekilde formunu verdim. Ekmek de pişiyor. Alttan ısı alıyor. Bayağı bir ısınmış. Dikkat edin, elinizi yakabilirsiniz. Kapağınızda plastik tutma yeri olmaması lazım. Bunu bir çelik tencerede de yapabilirsiniz. Ama kapağında plastik olmaması gerekiyor. Şimdi tekrar ikinci somunumu da yapıyorum. Böyle alttan bitiştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle dursun bir köşede, şimdi bunlar kabarsın. Arada ekmeği kontrol ediyorum.
Tekrar kontrol ediyorum. Sürekli göstermek istiyorum çünkü tencerede piştiğinden emin olmanız için ara ara hemen böyle bu şekilde göstermek istiyorum ve görüyorsunuz ki çok güzel kabarmış, güzel de kızarmış. Mayasını az kullandım özellikle, çok fazla da kabarmasını istemedim açıkçası. Harika olmuş. Bakınız, ara ara gösteriyorum. Her tarafı kızarmaya başladı. Sık sık kontrol etmemiz gerekiyor. Yanabilir. Ocağın orta gözü açık şu anda. Orta gözünde ara ara kontrol ederek pişirdim. Tabii ki altı üzeri gibi pembeleşmiyor. Çünkü alttan ısı almadı. Kesinlikle hiçbir fırın kullanmadan yaptığımız için. Şimdi altını da isterseniz, şu anda ekmek pişmiş fakat isterseniz bir teflon tavanın içinde en kısık ateşte pişirebilirsiniz. Üzerine ister kapak kapatın ister kapatmayın. Sadece altının hafif pembeleşmesi yeterli. Şimdi bu minik somunların da altını elimle hafif ıslatıyorum ve tencerenin kapağı zaten şu anda çok sıcak. Hemen yapışacaktır. Tekrar tencerenin üzerinde ters bir şekilde bekletiyorum. Daha da iyi ısınsın, içine düşmesin diye üzerine. Şimdi yumurta sarısı sürüyorum. Bu şekilde biraz bekletelim. Ters bir şekilde. Şimdi keskin bir bıçakla pide formatı ve pide değil de somun ekmeği formatında böyle çizikler atalım, üzerine kesikler atalım. Çok fazla kabarmasın diye. Bu şekilde. Dilerseniz onu da üzerine susam serpiştirebilirsiniz ama ona sade yaptım, ona serpiştirmedim. Biraz bu şekilde bekletiyorum ve yapıştığından eminim artık ters çevirebilirim. Tekrar ara ara kontrol edelim. Yanabilir çünkü ocağın orta gözü açık ve tamamı açık. Kısık ateşte değil. Ama şu anda teflon tavada olan kısık ateşte altının kızarmasını bekliyorum. Böyle bu şekilde çeviriyorum kapağı, her tarafı eşit kızarsın diye. Bakınız, tekrar kontrol ediyorum. Kızarmaya başlamış. Mis gibi de kokular yayılıyor, inanın. Ben bunu iftar için yapıyorum. Pidenin de altı hafif pembeleşmeye başladı. Ekmeğimiz de artık oluşuyor, kızardı. Gayet güzel. Kesinlikle içi de hamur olmadı. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Evet, dediğim gibi pideyi belki gördünüz ama bu somunları ilk defa ben kendim uyguladım ve denedim. Sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de denersiniz bu tarifimi ve beğenirsiniz.
Ve abone olursunuz. Şimdi çıkaralım. Çıkarırken de bir bıçakla değil de böyle bir plastik spatula ile çıkarırsanız daha rahat çıkarırsınız. Daha iyi hareket ettirirsiniz. Parçalanmadan çıkarırsınız somunları da. Onların da altı kızarmadığı için tekrar tencerenin içine bıraktım. Altı çok hafif pembeleşmesi yeterlidir. Evet, çok hafif pembeleşmesi yeterlidir. Dikkat edelim yakmadan. Gördüğünüz gibi hiçbir fırın kullanmadan zaten elektrik fiyatları uçmuş gidiyor. Pide fiyatları da uçmuş biliyorsunuz. Bu şekilde pidenizi kendiniz evinizde yapabilirsiniz. Hem çok sağlıklı hem de ekonomik. Bakınız yumuşacık pamuk gibi ve ince yaptım. O kadar güzel oldu ki inanın. Bunların da altı iyice pembeleşti. Yeterlidir artık. Onları da çıkarabiliriz. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet şifa olsun. Evet, şimdi birazdan dilimleyeceğim. İçinin dokusunu da zaten videonun başında göstermiştim. Yine gösterebilirim. İsterseniz üzerine bir örtü örtüp şöyle bir 5 dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekledikten sonra tüketebilirsiniz. Gerçekten muhteşem oldu. Herkese kolay gelsin, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Afiyet, şifa olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Bakınız içi de çok güzel kat kat kabarmış. Hiç de hamur değil görüyorsunuz. Afiyet olsun.